Sikeyim ben. Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun tipine bak ya. <laughs> Bak koymuş. Senin ananla karşılıklı oturayım da ay çekirdeği yiyeyim. Amına koydumun gavatı seni.
<laughs>
Tipsiz pezevenk seni. Şeklini siktimin oğlu. Senin karını sikerim. Karını Fako. Beri bak beri beri. Amına koydumun alakavatı boynuzlu pezevenk. Bıyıklarına zeytinyağı süren amına koydumun ne yapacak beri bak.
<laughs>
Öyle yandırıp şekilli mekilli tişört giyme. Ananı götünden sikersen Erol Taş gibi kiraz ağacından kamçı yapar döverim orospu çocuğu seni. Gel amına koydumun evladı gel.
Tavuk Dino. Tamam kapat gel şunu ya. Bağımlılık yapacak sonra.
Dile dile dile.
Ronaldo mu Messi mi?
Ev seksisi.
Seksi.
Yuh! Meksi.
Yo.
Seksi.
Ulan değil. Oh, seksi yanında oynaya.
Bak bunun aynısı yemin ediyorum önceki videoda da karşımıza çıkmıştı. Demiştin ki sen yanlış bir kelime kullanmıştın. Orada dedim ki ben gülmüştüm mal mal. Ne anlatıyorum ben ya?
Ne dedim ben?
Şey sen ne sen dediydin ya. Bonnie Gavaretta diyemediydin de böyle böyle falan bir şeyler diyordun.
Ne dedim ben? He. Abu da bu da bu da.
Ha ben de orada <laughs> ya salak doğru düzgün söylemiyor ki. <laughs>
M yirmi dört. Zamanıydı zaten.
Sen aşağı mı indin?
Yok yukarıdayım.
Azıcık daha şey olsun da bari. Ortam durup başlasın, ben hemen ölürüm. Ben sana yön bildirimi yapayım. Geçen gelen geçen bir adam görürsem.
Allah seni
Şu an görünürde pek fazla kişi yok. İyi bu şimdi sana bir tarife yapacağım. Ee, şöyle bakayım.
Aferin.
Adam yok ama. Ben aşağı iniyorum. Atlıyorum. Tut beni tut.
Geldim.
İbo adam e, dur gösteriyorum. Geldi e, içeride geliyor sağdan soldan. Efendim.
Ah öteki birini baydım ya.
Aa öldün mü? Bekle.
Birini baydım, birini baydım, geri zekalı.
Görüşürüz. Ya ya öldün mü sen? Pardon A F K'ydım. Ah.
Gelirsem o tıraşı hem, hem kendim yaparım.
Ya şu yeni radyonun olay bok gibi olmuş ya. Nereye atlıyoruz?
Ben buraya atlayacağım.
Ben de oraya atlayayım o zaman. Abo çok kötü kastı bilgisayar.
Ben buraya indim ya.
Lan Allah belanı vermesin.
Tamam. Adam bir kişi geliyor bizle. Geldiniz.
Bakalım.
O adam paraşütünü beğendim.
Benim paraşütüm nasıl?
İbrahim, İbrahim'in paraşütünü beğendi.
Ay hoştu lan amına kodumun.
Abi yok. Adamda pink var.
Ya ananı ya.
Adamda pink var oğlum ya.
Ola kim vuruyor la bana?
Nerede lan bu?
Allah! Zaten öleceğim de bari bitireyim şunu.
Şey. Şey kanki nerede?
Ay! Ne? Oha otuz birinci oyuncu olmuşuz. Bence bu bir işaret. <laughs> Ben üf grafikler çok güzel gözüküyor.
Odaya bir gireceğim tamam mı? Orada
Şimdi bir tane adam vardı. Ben öldüm öldüm demiş, inanmamış ama bir gün mezar taşını ben öldüm yazmışlar.
Demiş ki ne kadar komik.
<laughs> Oğlum RTÜK öyle yazılmıyormuş. Ü yokmuş. R işte onun Ü'sü yokmuş.
Evet. Sen öyle mi yazdın?
R ben öyle yazdım.
R tük.
<laughs>
R.
Lan neresi? RTÜK. Ü koydum oraya. Allah.
Orada RTÜK yok. Burada ne var? Sen söyle şimdi evde babam var. Sen söyle şimdi evde babam var. Ne var burada?
Yok hayır hayır.
Burada RTÜK yok. Ne var burada?
Yok kardeşim burada RTÜK yok. P U B G Lite var.
<laughs> Söyle. Söyle oğlum, korkma.
Yok.
Ananı satayım.
Yok yok.
İbo! İbo herkes buraya geliyor. Allah, çatıya inemedim.
Ha çatıya çatıya.
Hadi ben de inem. Hadi lütfen ben de inem. Kanka neyle mikrofon açılıyor? Bir tane adam var burada.
Tamam.
Selamun aleyküm lan.
Gidelim.
Orada ama.
Punch punch. Açıyor.
Neyle mikrofon bas? T mi? Aynen T. Hey bro, come.
Peki, Taksim. Hello.
Ya açma şunu.
Tamam. Oh. Tamam bekle, çatıdayız biz abi. Allah vurma geri zekalı, canım gidiyor.
Ay yanlışlıkla vurdum.
<laughs> Mobil mi bu? Ben
Herkes aşağıya inmiş.
biz inemedik.
Yanlışlıkla vurmadım. Ben bunu mobil gibi can tutmuyorum.
Ay kim sıkıyor lan? O aşağıda birileri bir şeyler yapıyor ama. Arkada ilahi programı mı açtınız?
Abi gizli yere gidelim. Gizli yer burada var.
Aa aynen.
La gizli yer yok P U B G Lite'da. Bir dakika ama yine ben bir deneyeyim.
Abi gizli yere gidelim.
Var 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 var.
Deneyeyim dur bakayım.
Aha burada gel.
İbo sen deneme de ben düşersem.
Kardeşim ben proyum sen ben düşersen.
Kanka yok burada.
Var ya malaha ben girdim. Bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan.
<laughs> Ananı satayım ben giremiyorum. Aa! Aşağı düşüyordum, Allah belanı vermesin. Oğlum sen nasıl geçtin oradan, ben geçemedim. Ha geldim.
Aha aha geçtim.
Selamun aleyküm.
Sağdan bir sağdan bir soldan bir sağdan bir soldan bir sağdan bir soldan.
Üf göte bak be.
Bir sağdan. <laughs> Erkeğim lan lan.
Aa özür dilerim, vurma. Vurma piç. Aa, can ölüyorum ölüyorum ölüyorum, yapma. Gerizekalı ölüyorum diyoruz, ölüyorum. Şerefsiz.
Erkek. Ha.
Vallahi billahi Minecraft gibi piksel piksel görüyorum etrafı.
Ha senin bir tane boktan monitör vardı ya.
Ha beyaz ar şey beyaz.
Onu ha, onu bana ver.
Ee,
Ha, onu da diyorum işte ben de sana.
şey diyorum, Casper'ı diyorsun sen değil mi? Beyaz olan. Arkası gri böyle.
Aa kar.
Hani lan.
İbo. Ah öldüm.
Yüzüne var.
Burada RTÜK yok. Burada ne var? Ee, yerde Tommy Gun. A K var, istiyor musun?
Ha, iki ver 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 ver.
Aman adam A F K kalmış.
Yazık lan, keşke vurmadı. Şaka şaka anasını.
Sal. Sal bana lootunu sal.